Hoş geldiniz yiğitlerim.
Hoş bulduk Gül Dedem.
Hay maşallah yiğitlerime. Evet yiğitlerim, mesneviye devam ediyoruz. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Bi adedi zerrati kainat ve mürekkebatiha. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Enenin mahiyeti mevhumedir. Rububiyeti hayalidir. Vücudu bir şeye hamil olamaz. Ancak mizanul hararet gibi vacibül vücudun rububiyetine ait sıfat-ı mutlakayı muhitayı bilmek için bir mizan vazifesini görüyor. Eğer insan benliğine mizan nazarıyla bakarsa, kainattan zihnine akıp gelen afaki malumatı kendi malumatıyla, tasarrufat ve sıfat-ı ilahiyeyi de kendi sıfatıyla tasdik eder, yine merciine iade eder.
Enenin mahiyeti mevhumedir. Vücudu bir şeye hamil olamaz. Cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Yüklenemez tek başına demek. Kimyada mütehassıs arkadaşlardan naklen konuşuyoruz. Bir elin kalkıp inmesi için yüzlerce, binlerce kimyasal reaksiyon oluyormuş. Bir yürümek için de böyle. Ben falan yere gittim diyoruz ama nasıl gittik biz? Milyonlarca, milyarlarca kimyevi reaksiyon oluyor da biz oraya gittik diyoruz. Kim yaptı bu işleri? Bizi oraya kim götürdü? Biz sadece niyetlendik ki şuraya gideyim. Niyet, meyil, meyilden öte artık o kadere giriyor yiğitlerim. Meyilden öteye her şeyi Allah yaratıyor. Ama ben gittim diyor. Çünkü biz meylettik. Cenab-ı Hak da yarattı gitmeyi. O gitmenin bir cihette faili oluyoruz da o şer ise tamamen bizim. Hayırsa bileceğiz ki Cenab-ı Hak verdiği kuvvetle, kudretle, imkanla gittim. Hayatın ruhunu çeksin git bakayım. Nasıl gideceksin? Bir adım atamazsın. O zaman hayırları Allah'tan bilip ucba girmeyeceğiz. Şerlere sahip çıkacağız. Mevhum kelimesini şöyle değerlendirmek gerekiyor yiğitlerim. İnsanın varlığı vehim değildir. Ama o varlığa sahip çıkması vehimdir. Yani insanın bedeni mevcuttur, vehim değildir. Ama benim bedenim diyerek ona sahip çıkması vehimdir. Bahçemde şu kadar meyve yetiştirdim diyen bir kişinin toprağı, suyu, ziyayı terbiye ederek meyve haline getiremediği malumdur. Bu rububiyet hayalidir, vehmidir. O meyveyi terbiye eden ancak bütün alemenin Rabbi olan Allah'tır Celle Celaluhu.
Vücudu bir şeye hamil olamaz cümlesi insanın yaptığı işlerde hissesinin çok cüzi olduğunu ders veriyor. Bir elin kalkıp inmesi için binlerce kimyevi reaksiyon gerekmektedir. Bu reaksiyonlar yapan o şahıs değildir. Elimi kaldırdım diyen kişinin bu sözü vehmi ve hayalidir. Kul elini kaldırmaya niyet etmedikçe eli yerinden hareket etmez. Kulun elinde sadece bir fiile meyil yahut o meyilde tasarruf vardır. Bundan ötesi hep Allah'ın yaratmasıyladır.
Ancak mizânülhararet gibi Vâcibü'l-Vücudun rububiyetine ait bir mizan vazifesini görüyor cümlesini açar mısınız Gül dedem?
Hay hay yiğidim. Mizanul hararet sıcaklığı ölçen alet, termometre demektir yiğidim. Enenin ilahi sıfatları bildirmesi termometrenin hava sıcaklığını göstermesine benzetilmiştir. İnsan kendi sınırlı kuvvetini ölçü alarak Allah'ın sıfatlarının sonsuz olduğunu, kendi cüzi iradesini ölçü alarak Allah'ın iradesinin küllü olduğunu anlayabilir. İnsana bu cüzi sıfatlar verilmeseydi, Halık'ının sonsuz sıfatlarını bilmesi mümkün olmazdı. Anadan doğma kör bir adama görme denilince ne anlıyorsun diye sorduklarında senin aklında neler geçiyor? Adam verdiği cevap şu. Diyor ki ben diyor size görmeyi anlatayım. Siz diyorsunuz ki Ahmet geliyor. Ben hayret ediyorum ki ne biliyorlar? İşte görmeyi böyle anlatırlar. Ahmet geliyor dediklerinde bu hayret ediyormuş ki ne biliyorlar Ahmet geliyor. Biz uzaktan görüyoruz adamı. Ahmet gelecek, selamun aleyküm diyecek, sesinden anlayacak ki Ahmet geldi. Kör adam böyle biliyor. Bizim uzaktan anlamamıza hayret ediyormuş ki ne biliyorlar bunlar. Görmeyi bilmiyor ya. Cenab-ı Hak bize kudret vermeseydi onun kadir olduğunu bilemezdik. İrade vermeseydi irade sıfatını bilemezdik. İşitme vermeseydi işitme sıfatını bilemezdik. İnsan marifet için yaratıldığından ilahi sıfatları ve şuunatı bilmekte bize vahidi kıyası olacak kadar sıfatlar ve şuunat verilmiştir yiğitlerim. Bunlarla Allah'ın sıfatlarını ve şuunatını biliriz. Ruhumuz mahluk olduğu gibi ondaki sıfatlar da, kabiliyetler de hep mahlukturlar.
İnsan benliğine mizan nazarıyla bakarsa cümlesini açar mısınız Gül Dede?
Hay hay idim. Mizanul hararet sıcaklığı ölçen alet demiştik, termometre. Şimdi termometre içinde civa bulunuyor biliyorsunuz. Şu kadar derece, şu kadar derece diyor. Ama kendisi o kadar derecede mi? İçindeki civanın kendisi o derecede değil. Sade gösteriyor. O sıcaktan etkileniyor, yukarı çıkıyor, aşağı iniyor, genleşiyor. Kendisi o sıcaklıkta değil yani. Bizim kendimizde bir şey yok ama işte genleşiyoruz. Ölçüyoruz yani neyi? Kudretimizi ölçü alıp Allah'ın kudretini anlıyoruz. Cenab-ı Hak bize kudret vermeseydi Allah kadirdir dense ne bilecektik? İşitme vermeseydi Allah semidir denseydi ne bilecektik? Allah bize irade vermeseydi Allah mürittir ne bilecektik? Bu sıfatlardan bize de numune verilmiş de ama tabii şunu unutmayacağız. Ruhumuz mahluk değil mi? Mahluk, sıfatları da mahluktur. Bizim görmemiz de mahluk, işitmemiz de mahluk. Yani bütün sıfatlarımız mahluktur. Hepsi mahluk. Onun için bunlar Halık'ın sıfatlarına benzemez. Kesinlikle benzemez. Hiç alakası yok hatta. Benzemez ama Allah'ın sıfatları bunlarla biliniyor yiğitlerim. Bunlar da olmasa Allah'ın sıfatları bilinmez. Acayip bir şey. Mahluk ama büyük mucize insan. En büyük mucize insandır yiğitlerim. Allah ruh yaratıyor, ona kudret sıfatı veriyor. Mahluk, kendinin kudreti var. Kul o kudretle Allah'ın kadir olduğunu biliyor. Ruh yaratıyor, görme sıfatı veriyor. Onunla Allah'ın basir olduğunu biliyor. İlahir. Ama bileceğiz ki bizim görmemiz, işitmemiz haşa Cenab-ı Hakk'ınkine hiçbir cihette benzemez. Ama bileceğiz ki bizim görmemiz, işitmemiz haşa Cenab-ı Hakk'ınkine hiçbir cihetle benzemez. Ama hiçbir cihetle nasıl bedenler Allah'ın zatına benzemez, ruhlar da sıfatlar da sıfatlarına benzemez. O kayıtla bu dersi okuyup dinleyeceğiz.
Kainattan zihnine akıp gelen afakı malumatı hakkında bilgi verir misiniz Gül Dedem?
Hay hay idim. Kainattan gelen bilgileri, o bilgileri kendi bilgilerine vurur, terazi olarak Allah'ın tasarrufat ve sıfatlarını da kendi sıfatıyla tasdik eder. Kendi sıfatlarıyla mukayese eder ve oradan anlar. Biz bunu şöyle anlayabiliriz.
Üstad Hazretleri diyor ya, ben nasıl bu evi yapıyorum? Cenab-ı Hak şu kainatın sanidir. Alemden gelen manayı kendi mizanına vurdu. Cenab-ı Hak basirdir. Nasıl bileceğiz? Kendi görmesi var ya, onu ölçü alır. Ha, Allah basirdir. Ben de görüyorum, önümü görüyorum. O kadar görmeyle Allah'ın basir olduğunu anlar. Hiç olmazsa bunlar hiçbir şeyi anlamaz. Sonra der ki bunun hepsi Allah'tan. İnsanın her bir hissi ayrı bir mizan olduğu gibi aklı ve kalbi de çok daha ileri manada birer mizandır. Mesela insan gözü renklerin, şekillerin, büyüklük ve küçüklüğün bir mizanıdır. İnsan bu küçük gözüyle güneşi de ayı da tartar ve bu şundan daha büyüktür veya daha parlaktır der. Bütün sesleri kulağıyla, bütün tatları diliyle tartar. Aynı şekilde Allah'ın icraatları ve sıfatları hakkında bir şey söylendiğinde kendi sıfatlarını ve icraatlarını ölçü alarak bunları anlar. Mesela Allah her şeyi ezeli ilmiyle takdir etmiş ve planlamıştır. Hükmü kendisine ulaştığında kendisinin de bir eseri ortaya koymadan önce onun hakkında planlar kurduğunu ve daha sonra o eseri yapmaya başladığını düşünür. Böylece bu hakikati tasdik eder. Aynı şeyi sıfat-ı ilahi hakkında kendisine ulaşan bilgiler için de uygular. İnsan kendine ihsan edilen sıfatlarla Allah'ın ilim, irade, kudret vesaire sıfatlarını tasdik eder. Ben şu evi nasıl yaptım ve tanzim ettim, öyle de şu dünya hanesini birisi yapmış ve tanzim etmiştir. Yiğidim, bir haşr-ı şerif okur musun? Buyurun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mâ Muhammedun illa rasul. Kad halet min qablihi rusul. Efe in mâte ev qutile انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. وما كان لنفس أن تموت إلا بإذن الله كتابا مؤجلا. ومن يرد ثواب الدنيا نؤته منها ومن يرد ثواب الآخرة نؤته منها وسنجزي الشاكرين. وكأي من نبي قاتل معه ربيون كثير فما وهنوا لما أصابهم في سبيل الله وما ضعفوا وما استكانوا والله يحب الصابرين. وما كان قولهم إلا أن قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. لله تعالى الفاتحة.
Allah'ım.